Mahalle mutfaklarımızın sayısı 57'ye yükseldi.
Şu ana kadar 3,5 milyon kişiye hitap ettik. Toplamda 57 mahallede şu anda hizmet vermekteyiz. 3 çeşit yemeği bir adet rol ekmeğiyle birlikte 25 TL gibi sembolik bir fiyata satışa sunuyoruz.
Ekonomik yönden de memnunum. Hem lezzetli hem tasarruflu.
Çevre dostu enerji politikalarımıza A puan.
CDP tarafından iklim ve çevre çalışmalarımız değerlendirilerek A puanını almıştır. Dünyada 1000 şehir arasında yalnızca %13'lük kısımdaki şehirlerin A listesine alınmış oluyor. İklim risklerine karşı kenti koruyan politikalar ürettiğimizin bir belirtisini göstermektedir.
Tisan'ın kronik yol sorunu çözüldü.
Çok yoğun bir yaz mevsiminde trafik oluyor. Bu yapılan yeni yolumuz önce biraz dardı. Daha rahat, konforlu bir hale geldi.
Medeniyettir yol bence. En büyük sorunumuzu çözmüş durumda şu anda Vahap Başkan.
Büyükşehir'den kentin her köşesine estetik dokunuşlar.
Silifke kent merkezindeki alanın Mut Anamur yolunun kesişiminde bulunan Dört Yol Anıt Kavşağı'nın bulunduğu alanın, son olarak da Erdemli'de Hükümet Konağı önündeki alanın peyzaj düzenleme ve yenileme çalışmalarını gerçekleştirdik. Doğayı ve çevreyi koruyarak daha yeşil bir Mersin için çalışmalarımızı memnuniyetle sürdürmekteyiz.
Memnuniyetle. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.